Önce şehit edildiği odasında,
Dahili ve harici hiçbir zaman hiçbir düşmana fırsat verme ya Rabbi.
ardından kabri başında anıldı. 31 Mart 2015'te görevi başında iki terörist tarafından şehit edilen Savcı Mehmet Selim Kiraz şehadetinin 6. yıl dönümünde unutulmadı.
Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda kısa bir süre önce kendisini anma töreni düzenlendi. Burada geçmişteki çalışma arkadaşları ve sevenleri İstanbul Adalet Sarayı'nda bir anma programı töreni düzenledikten sonra Eyüp Sultan'daki mezarına doğru hareket ettiler.
Şehit savcı için İstanbul Adalet Sarayı'nda düzenlenen programa birçok yargı mensubu katıldı. Programda Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün Savcı Kiraz için gönderdiği telgraf okundu.
Merhum Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz, görevini her zaman hakkıyla yerine getirmiş, hukuku, adaleti canı pahasına savunmuştur.
Düzenlenen anma törenine şehit savcı Selim Kiraz'ın babası da katıldı. Baba Hakkı Kiraz, bir Mehmet Selim Kiraz gider, bin Mehmet Selim Kiraz doğarız dedi.
Tane Mehmet Selim gider ama binlerce Mehmet Selim doğarız. Rabbim sizlere zeval vermesin. İnanıyorum, siz de inanın. Ben her birinizi birer Selim gibi görüyorum.